Herkese merhabalar. Bu hafta hem içeride hem de dış politikada oldukça yoğun bir hafta geçti. O yüzden e, dikkatten kaçan birkaç haberi toparlayıp sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu haberlerde esasında bizimle de dolaylı yolla çok yakından ilgisi var. Öncelikle bu salı günü yani yedi Ekim İsrail'in Filistin halkına karşı gerçekleştirdiği soykırım operasyonunun ikinci yılına girmiş olduğu bir tarihtir. Şimdi bu son iki yıl içinde altmış binin üstünde sivil öldürülen bir soykırımdan bahsediyoruz. Amerika ve İsrail iyi polis, kötü polis oynadığı da artık açıkça ortadadır. İsrail tabii ki kötü polis rolünü üstlendi ve böylece Amerika'nın bu soykırımla ilgili oynadığı rol biraz da gölgede kalmasını da sağladı. İki gün önce Amerika'nın en önde gelen üniversitelerden Brown Üniversitesi çok çok önemli bir rapor yayınladı. Ekim iki bin yirmi üç ve Eylül iki bin yirmi beş arası Amerika'nın İsrail'e sağladığı askeri yardım ve yaptığı silah transferleri hakkında çok kapsamlı bir rapor yayınladı. Linkini de size bırakıyorum. Siz de belki incelemek istersiniz. Raporda bu iki yıl içinde Amerika İsrail'e yirmi bir nokta yedi milyar dolar değerinde askeri yardım sağladığını ve bu rakama aynı zamanda önümüzdeki yıllarda bedeli ödenecek ve teslim edilecek silah ve hizmetler içinde taahhüt edilen onlarca milyarlık dolar silah satışı anlaşmaları dahil olmadığını da belirtti. Yani bu rakam çok çok üstünde çıkacak bu Gazze operasyonu. İsrail'in e, muharebe kabiliyetine sahip uçak envanterinde tamamen Amerika'dan olduğunu söylüyor. Yani şu an İsrail'in elindeki yetmiş beş adet F on beş, yüz doksan altı adet F on altı, otuz dokuz adet F otuz beş, kırk altı Apache helikopteri, yirmi beş Sea Stallion ve kırk dokuz Black Hawk nakliye helikopterleri tümü Amerikan tarafından İsrail'e sağlanmış bulunuyor. Bunun yanı sıra İsrail'e destek verme amacıyla bu süre içinde Amerika yaklaşık on iki nokta sıfır yedi milyar dolarda yürüttüğü askeri operasyonlarda harcadığını da belirtiyor Brown Üniversitesi. Bu operasyonlar Yemen, İran ve Orta Doğu'da genişletilmiş operasyonları da dahildir. Örneğin Suriye'deki yaptığı operasyonlar. Rapor aynı zamanda maliyeti sadece parasal açısından değerlendirmiyor. Ee, insani yönden de sunduğu rakamlarda yaklaşık Gazze nüfusunun yüzde onu çok net bir şekilde öldürüldüğünü, bakın bu ifadeyi kullanıyor, öldürüldüğünü ve soykırım ifadesi kullanıyor esasında Brown Üniversitesi ve ağır yaralandığını söylüyor. beş nokta yirmi yedi milyon kişi de Gazze ve bölgeden yerinden edindiğini de belirtiyor. Rapora göre altmış yedi bin yetmiş beş kişi öldürülmüş, yüz altmış dokuz dört yüz otuz bin kişi de ağır yaralanmış. Böylece toplam yani iki yüz kırk bin civarında Gazze'li, Filistinli tamamen ağır etkilenmiş vaziyette bu savaştan.
Rapor şu ana kadar iyi polis olan Amerika Gazze'ye yok etmek için otuz bir nokta otuz beş ile otuz üç nokta yetmiş yedi milyar dolar harcadığını belirtiyor. Astronomik bir rakam gerçekten. İşte bu yüzden yirmi maddelik barış anlaşmasını Gazze'nin yönetimi Amerika'ya verilecek. Çünkü Amerika finanse etti bu saldırıyı. Yani İsrail'de esasında Amerika için bu operasyonlarda bir, bir nevi Blackwater gibi bir paramiliter güç görevi yaptı. Yani İsrail ordusu esasında Amerika için bir paramiliter güç olarak çalıştı. Şimdi Blackwater'dan biraz devam edelim. Çünkü eski adıyla Blackwater, şimdi de Constellis olarak bilinen şirket, başta Amerikan devletine taşeron olarak özel paramiliter askeri operasyonlar yürüten bir firmadır. Şirket bin dokuz yüz doksan yedi yılında emekli Amerikan donanma subayı Erik Prince tarafından kuruldu ve özel güvenlik hizmetleri olarak kendilerini tanımlıyorlar. Yani böyle bir hizmet veriyorlar. iki bin üç yılından itibaren de direkt C I A'ya hizmet vermektedir. Şu ana kadar Blackwater Amerika adına Afganistan, Azerbaycan gibi birçok ülkede bulundu. Ama esas kendisini C I A açısından vazgeçilmez yapan iş ise Irak'taki yürüttüğü operasyonlardı. iki bin dört yılından itibaren Blackwater beş yıllığına bir milyar dolar anlaşma yaptı C I A ile. Ve Irak Savaşı'nın en şiddetli döneminde bölgede yaklaşık Amerika adına, bakın Amerika adına yüz bin paramiliter taşeron güç yerleştirdi. O yüzden Amerika zaten bu kadar düşük sayıda asker kaybediyor. Şimdi bu bilgileri niye aktardım size? Çünkü ilerleyen günlerde Amerika böl, parçala, yönet stratejisinde artık bir belli bir değişikliğe gidiyor. O da artık etnik yapılardan ziyade mezhep ve din çatışmalara çevirmek istiyor olayları ve bunun da altyapısını yapıyor. Bunu Suriye'den Alevilerde, Dürzilerde, Hristiyanlarda, Suniler arasında yaptığı çatışmalardan da çok net görüyoruz. Ayrıca yıllarca kurguladığı bu İslamofobya propagandasından da çok iyi bir şekilde anlaşılıyor zaten. Zira hiç siz mesela Hindufobya veya Hristiyanofobya veya Yahudifobya duydunuz mu? Yok, İslamofobya hep öne çıkıyor. Şimdi bilinçli bir şekilde iki milyar Müslüman bulunduğu bir dünyada sayıları yarım milyon bile geçmeyen C I A tarafından desteklenen, kurgulanan ve finanse edilen, silah desteği de verilen radikal e, dini gruplar sanki iki milyar topluluğu temsil ediyor. İşte emperyalistlerin yeni kurgusu İslamiyet'le Hristiyan'ı karşı karşıya getirmek istiyorlar ve bunun altyapısını yapıyorlar. Bakın bunu Suriye'de görüyoruz. Amerika'da öldürülen Charlie Kirk'ten görüyoruz. İsrail evangelistlerin üzerinden Hristiyanların propagandasını Yaymasından görüyoruz. Ve en son İngiltere'de milyonlarca insan göçü protesto etmek için sokaklara dökülürken rahipler de eylemlere katılarak dev L E D ekranlarda Hristiyan din adamları tarafından dua edilmesinden de görüyoruz. Ve dikkat edin, her yerde yavaş yavaş bir Hristiyan propagandası başladı. Dolayısıyla kişisel görüşüm ilerleyen süreçte İslam ve Hristiyanlık karşı karşıya getirilmek istenecektir. Şimdi bunu niye anlattım size? Çünkü ucu bir şekilde Türkiye'ye dayanıyor bu Amerika'nın yeni böl parçala yönet stratejisi. Geçen hafta İspanyol Gazeta gazetesinde yayınlanan habere göre Blackwater'ın sahibi Erik Prince şu ana kadar yedi bin Hristiyan Nijerya'da İslam Devleti tarafından öldürüldüğünü e, iddia etti. Ve bu nedenle ülkede bulunan Hristiyanları korumak için şu an özel ordu oluşturduğunu belirtti. Yani tek başına mı yapıyor bunu? Hayır, öyle bir şey yok. Aynı zamanda bu projenin finansmanı, bakın burası çok çok enteresan. Bu projenin finansmanı bir özel şirket ve Vatikan'ın da maddi destek sağladığı söyledi. Çok ilginç. Bu açıklama Amerikan Senatör Riley Moore tarafından kamuoyuna Boko Haram'ı göstererek ilk olarak açıklandı. Dünya şiddet yanlısı İslamcı radikal topluluktan cirit atmasına seyirci kalamaz dedi. Ve bu açıklamasından hemen sonra böyle bir haber servis edildi. Şimdi Amerika bir teröristi Suriye'nin başına getiriyor. Diğer yandan Türkiye'de bir teröristin serbest kalmasını istiyor. Ama e, ne hikmetse Nijerya'da ultra hassas oluyor. Dolayısıyla yeni bir e, projenin başlangıcında olduğunu şimdiden görüyoruz. Bakın burada şunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Bundan sonraki çatışmalar petrol olan bölgelerde olmayacak. Yeraltı kaynakları son derece önemli ve nadir toprak minerallerin olduğu bölgelerde olacak. Çünkü teknolojinin ihtiyaçlarının maddeleri artık değişti. Şimdi gelelim Türkiye bu işin neresinde? Türkiye Sadat üzerinden maalesef bu işin içine sürükleniyor. Çünkü Sadat Afrika'da çok uzun bir süre faaliyet gösteriyor. South Roll haber sitesinde iki bin yirmi dört yılında Sadat'la ilgili yayınlanan çok kapsamlı bir yazısı var. Onun da linkini bırakıyorum size. Onu da okuyabilirsiniz. Bu yazıda Sadat Afrika'nın birçok ülkesinde ne kadar yoğun çalıştığını belirtiyor. Yine yazının bir kısmında da Sadat Boko Haram'a karşı çatışması için grupların gönderdiğini de söylüyor. Yani burada Suriye gibi bir durum oluşabilir diye açıkçası ben bunu ilk okuduğumda aklıma geldi. Yani A K P'nin ve Sadat'ın Afrika'daki çalışmaları çok kapsamlı ve e, yani açıkçası kapalı kutu gibi şu an.
Ancak şöyle bir durum var. Tıpkı Suriye'de olduğu gibi A K P ilk başta Amerika'nın menfaatleri doğrultusunda Sadat'ı yönlendirebilir ve birlikte çalışabilirler. Ama belli bir zamandan sonra e, Amerika kendine farklı bir yol çizer ve Türkiye yine orada kalır. O yüzden ben bu Hristiyanları koruyacağız kılıfına pek inanmıyorum. Tam tersi biraz daha arkasını çok ciddi anlamda irdelememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü işin özünde doğal kaynaklar var, menfaat var, teknoloji var ve kazanç var. Şimdi biliyorsunuz ben her e, yeri geldiğinde size özellikle yabancı S T K'ların ne kadar tehlikeli olduğunu da aynı zamanda hep vurguluyorum. Çünkü gerçekten çok çok büyük bir tehdit olarak görüyorum. Şimdi size bununla ilgili üç farklı ülkeden çok önemli haberler paylaşacağım. Önce Ukrayna'dan bir başlayalım. Geçen hafta başına iki bin yedi yılında çekilmiş bir video düştü. Çok önemli bir videoydu. Görüntülerde A D L, yani Anti-Defamation League, iftira ve karalama karşıtı bir organizasyonun videosuydu. Ve bu organizasyon New York merkezli dünyada antisemitik söylemlerine karşı mücadele eden, yani daha doğrusu müdahale eden oldukça güçlü bir Siyonist grup tarafından çekilmiş bir videoydu. iki bin yedi yılında dönemin Ukrayna Cumhurbaşkanı Yushchenko ziyaret ediyor bu grup ve toplantıda A D L yetkilileri Yushchenko'ya Ukrayna kendini Rusya'dan uzaklaştırmalı ve Batı ile daha yakın ilişkiler kurması gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda Yahudiler gerekli yardımı da bu ilişkilerin kurulması için de sağlayabileceğini söylüyor A D L temsilcileri. Şöyle devam ediyorlar. Yushchenko, Ukrayna'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yaşadığı kıtlığı Yahudilerin yaşadığı soykırıma asla benzetmemesi gerektiğini de uyarıyorlar. Nedeni de şu, çünkü en ufak bir benzetme soykırımı gölgede bırakacağını söylüyorlar ve bunu kabul etmeyeceklerini de söylüyorlar. Şimdi Yushchenko belli ki çok ciddi anlamda dediklerini uygulamamış. Çünkü iki bin on dokuz yılında da kendisi zaten görevden uzaklaştırılıyor ama iki bin on dokuz yılında da Siyonistler bir Yahudi kökenli Zelenski'yi göreve getiriyor ve zaten olan da oluyor. İkinci haber ise Afrika'nın belki de şu an en umut vadeden ülkesinden geliyor. Burkina Faso. Yani e, başkanı gerçekten oldukça ilgi çeken bir başkan. Burkina Faso hükümeti hafta başı Hollandalı İnsani Yardım S T K'sının sekiz görevlisini ajanlık faaliyetlerinde bulunması gerekçesiyle tam olarak casusluk ve ihanet suçlarından e, tutukladı. Şimdi S T K'nın tüm faaliyetleri Temmuz ayında sonlandırılmış. Ancak e, üyeleri yani çalışanları bu faaliyetlere devam etmiş ve Burkina Faso hükümeti, istihbaratı daha doğrusu bu sekiz kişiyi hemen tutukladı ve sınır dışı ediyor. Şimdi bir Gürcistan'a gelelim. Bu da çok ilginç. Bu haber de e, biraz eski ama Gürcistan hükümeti Nisan ayında tüm yabancı S T K'ların ülkede faaliyetlerini kısıtlayan bir yasa geçirdi.
İnanılmaz önemli bir yasa gerçekten ve tebrik ediyorum Gürcistan'ı. Yasaya göre S T K'lar yurt dışından gelen kaynakları hükümet tarafından onaylanmadıktan sonra kullanamayacak. Yani hükümet her şeyi denetleyecek. Yasa aynı zamanda yabancı S T K'ların seminer, söyleşi, miting veya herhangi siyasi parti veya medya kuruluşuyla afiliye olmasını yasakladı. Yayın evi kurması veya medya organı kurmasını da yasakladı. Yani YouTube üzerinden bile yasak. Bu yasayı ihlal edenler de hemen derhal kapatılacak ve sınır dışı edilecek. Şimdi bu son derece önemli bir yasa. Esasında ülkedeki yabancı istihbarat elemanları hükümete karşı nasıl örgütlenebileceğini ve nasıl hükümetlere karşı da e, yani hükümetlerin düşmesine de sebep olacağını gösteriyor. Yalnız şurada çok enteresan bir gelişme oldu. Alman S T K'lar özellikle hükümetten bir muafiyet istedi bu yasayla ilgili. Ama vermedi hükümet. Şimdi son olarak da size Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bir gelişmeyi anlatmak istiyorum. Bu hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı seçimleri yapılacak. Bu seçimler yapıldıktan sonra programı yapacağım önümüzdeki hafta. Ancak bu seçimlerle ilgili birkaç şey de söylemek istiyorum. Bu seçimlerin ana konusu yönetim biçimi oldu. Yani adada iki devlet olarak mı devam edelim yoksa federasyon, yani Kuzey Kıbrıs Rumlarla birlikte bir federasyon yönetime mi geçsin gibi böyle bir tartışmalar sürekli alevlendi. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben bir Kıbrıs Türk'ü ve adada Türklerin varlığını koruyabilmek için savaşta yıllarını veren bir mücahitin kızı olarak şunu söylemek istiyorum. Egemenliğimi hiçbir zaman dört yüz doksan sekiz Türk Silahlı Kuvvetlerinden Mehmetçiğimiz ve Kıbrıs Türklerinden mücahitlerimizle birlikte bin altı yüz yetmiş iki şehit vermemize neden olan düşmanla asla paylaşmam. O düşman benim her daim düşmanımdır. Bakın. Ve asla da unutmaz. Dolayısıyla bu yayını kapatmadan Kıbrıs tarihinde ilk kez gençler tarafından yazılan bir rap şarkısı var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Size iyi hafta sonlar diliyorum. Türk'ün olduğu her yer çok güzeldir. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Kıbrıs'ta doğdum, topraklarım benim. Yüzyıllardır süren özgürlük mücadelenin Lefke sokaklarında sesim yükseliyor. Yunan baskısı altında ama biz pes etmiyoruz. Nokisla işte başladı on bir yıl boyunca yalnız etnik temizliğe karşı kucakladık her yanı. Kültürümüz, kimliğimiz, köklerimiz silinmeye çalıştı. Bu topraklar bizim, biz direnmekteyiz hala.
Biz Kıbrıslı Türkleriz. Bu mücadele bizim şanlı geçmişimiz.
Anavatan Türkiye, bizlere yol göster. Özgürlüğümüz için canımızı verme razıyız hep beraber.
Girne sahillerinde özgürlük hayali, Mağusa'nın sokakları bizim, unutmadık asla. Küçük adamız, yüreğimizin özüdür Kıbrıs Türk halkı. Kimse bizi kuruya boğamaz. Küçük çapta herkes birleşti dostlukla ama Yunan'ın planları sabrımızı zorladı. Bu mücadelede Mehmetçik bizlerin yanında. Ölürsem şehit olurum bayrağım için her zaman. Her zaman, her zaman.
T C biz Kıbrıslı Türkleriz. Bu mücadele bizim şanlı geçmişiz. Anavatan Türkiye, bizlere yol göster. Özgürlüğümüz için canımızı vermeye razıyız hep beraber.
Mesarya tarlaları rüzgarı hür. Her bir metrekare kanla sulanmıştır. Kıbrıs'taki isimler anavatanla birleşir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti onurun peşinde koşar. Uluslararası arena zor bir yol. Ambargolar içinde gerçeği bulmak zor. Ama biz hala buradayız coşku dolu. Kendi kimliğimizle geleceğimizi kurarız. Kurarız. Barış için savaştık düşmana karşı. Kıbrıs Türk halkı sırt sırta sağlam durur. Sahip çıktık Türkiye'mize, dostluğumuz ölümsüz. Her adımda, her nefeste özgürlüğümüz sonsuz. Lefkoşa'nın kalbinde bağımsızlık hayali. Kıbrıs bizimdir, burası bizim ebedi. Yüreğimizde taşıdığımız özgürlük ateşi. Bu topraklar için sonuna kadar mücadele. Mücadele.
T C biz Kıbrıslı Türkleriz. Bu mücadele bizim şanlı geçmişiz. Anavatan Türkiye, bizlere yol göster. Özgürlüğümüz için canımızı vermeye razıyız hep beraber.
Kıbrıs ve Türkiye daima bir bütün. Ülkümüz özgürlük sonsuza kadar sürün. Direnişimiz güçlü, asla unutulmaz. Kıbrıslı Türkler özgürlük için varız. Özgürlük için varız.